Tuğrul bana ara ara böyle emanetler verir. Abdurrahman bak şu senin üstüne benim hakkımdır. Şunu şöyle yapacağım, bunu böyle yapacağım diye ara ara şeyini yaparız onu. Bu az önce size bahsettiğim gömleğim bu. Bunu özellikle aldım geldim oradan. Benim gömleğim bu. Canlı yayında bu sana emanettir. Ben bu gömleği çerçeve yaptıracağım ve Mali 2025 Kurban Organizasyonu diye yazdıracağım yanına. Eğer benden önce vuslata erersen ben senin bana bütün emanetleri yerine getireceğim. Ama senden önce gidersen bu dünyadan bu gömleği benim tabutumun üstüne koyun. Ben bu hayatı yaşadım. Allah'a hamdü senalar olsun. Son dönemde ben Tuğrul'a çok dua ettim. Beni çok güzel şeylere vesile kıldı. Ben bu dünyadaki bütün belki de mücadelem, amacım benim buydu. Bunda sadece Allah rızası doğrultusunda verilmiş bir mücadele var. Başka detayları kimsenin, kimin ne dediği, kimin nasıl gördüğü, kimin neye baktığı umurumda bile değil. Sorarsınız Tuğrul eğer ben giderken <laughs> arkamdan Tuğrul nerede o diye. Bu benim tabutumun üstündeki benim bayrağım bu olacak inşallah.